Olay Düzce Bahçeşehir bölgesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre kış ayları için budanan bir ağacın en üstüne kadar çıkan yavru kedi bir daha aşağıya inemedi. Saatlerce yavru kedinin yağmurun altında aşağıya inemediğini gören vatandaşlar durumu Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekiplerine bildirdi. Kısa süre içerisinde bölgeye gelen ekipler ağacın en üstündeki yavru kediyi kurtarmak için çalışma başlattı. Ağaca tırmanan itfaiye eri yavru kediyi tam kurtaracakken aşağıya atlayarak hemen yanındaki ağaca tırmandı. İtfaiye ekipleri yine ağaçta mahsur kalan yavru kediye tekrar kurtarmak için çalışma yaptı.
Ama düşme ha. Evet abi. Çalıştın mı efendim? Gel lan buraya gel. Öbür ağaca mı çık? İnanmıyorum ya. Onu alacağız yani illa. Nerede abi?
Bu sefer ağacın dallarına tırmanan yavru kedinin inadı ekipleri dakikalarca uğraştı. Yavru kediyi kurtarmak için itfaiye merdiveniyle ağaca giden itfaiye eri tam kediyi kurtaracakken tekrar kaçtı. Ekipler dakikalarca peşinden koştukları yavru kedinin ağaçtan inerek bölgede bulunan bir binanın bodrum katına girmesi sonucu normale döndü.
İleri. Tamam yeter. İleri. Yürü. Gel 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 ileri gel. Tamam. Yok yok. Bekle. Bekle bekle. Tamam. İleri. Gel buraya. Gel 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 gel.
Biraz aşağı indir. Aşağı. Aşağı. Yavaş yavaş tamam. Biraz daha aşağı. Ya oğlum sen.